Bu zaman cemaat zamanıdır. Ferdi şahısların dehası ne kadar harika da olsalar cemaatin şahsı manevisinden gelen dehasına karşı mağlup olabilirler. Bunu Üstad Hazretleri mektubatta Mehdiyet bahsinde hatırlarsanız çok güzel misallerle, temsillerle anlatıyor. Mehdiyet hakkında bir sual. Nedir o sual? Mehdi 100 dahi adam kuvvetinde dahi olsa, 100 dahi, 100 alim, 100 müceddit kuvvetli de olsa tek başına olduğu için karşıdan gelen dinsizlik cereyanının şahsı manevisine karşı dayanamaz, mağlup olur. Nitekim peygamberler de, Peygamber Efendimiz Aleyhisselam da şahsı maneviyle vazife yapıyor. Evet, Efendimiz o işin tabir yerindeyse dümeninde, en baş kısmında ama tek başınayken Efendimiz umumi bir tebligat yapamıyor. 40. Müslüman Hazreti Ömer İslam'a girince 40 devlete meydan okunuyor. Ölçü bu. Dolayısıyla ahir zamanda gelecek o büyük zatların, vazifeli şahısların asli vazifesi cemaati sevk, şevk, yönlendirmek ve bir cihette kısmi bir idare. Ama vazifeyi yapan şahsı manevi. Şahıs tek başına hiçbir şey yapamaz. Öyleyse bu zaman cemaat zamanı. Nasıl anlıyoruz? Siyasete bakıyoruz. Şahıslar mı var, partiler mi var? Partiler var. Zaten şahsi partiler devam edemez. Mesela Türkiye'de Süfyanizmin veyahut da Deccalizmin sembolü olan partiler şahıslar değişse de akım devam ediyor. Dikkat edin. Fakat bizim ehli iman olan, idareye talip olan hükümetler şahsiyetçilik yapıyorlar. Bakın dikkat edin, sağ partilerin tamamı Türkiye'de devam edememiş. Şahsiyetçilik var. Malum sistemdeki de mesela eğer şahsiyetini kenara atıp şahsı manevi havale edemezse kendi gittiği gün o malum mesela şu andaki hükümet, mevcut hükümette dağılır. Yani hükümetin partisi dağılır. Ehli imanın kuvveti dağılır. Niye? Şahsiyetçilik hali mi? Maalesef Müslümanların hatası işte bu. Ama dikkat edin muhataplara, yani Türkiye'de yahut da dünyada izimler var, izim. Şahsı manevi var. Onun için şahısların değişmesi onları hedeflerinden saptırmıyor. İşte o şahsı manevi üstad görüyor, ona mukabele Risale-i Nur'un şahsı manevisini koyuyor. Bak, üstad muvaffak olmuş, şahıslar değişmiş, üstad vefat etmiş, abiler vefat etmiş ama Nur'un şahsı manevisi her yerde hizmet ediyor. Öyle mi? Ama işte Menderes'ten, Özal'dan sağ hükümetlere bakın, sağ partilere. Neredeler? Şahıslar vefat edip ölünce, ahirete gidince veyahut da kendileri çekilince arkası ne olmuş? Kalmış mı bir şey? Nerede? Yok. Ama dikkat edin, o menfi cereyan devam ediyor. Hem de bütün heyecanıyla. Sebep nedir burada? O zaman bu zaman şahsı manevi zamanıdır. Şahsiyetçilik yoktur. Şahıs ne kadar dahi olsa, fevkalade kuvvet ve kudreti de olsa cemaatin şahsı manevisine karşı, menfi cemaatin şahsı manevisine karşı mağlup. Ama mesela dikkat edin, menfi hükümetlere, menfi milletlere, menfi milliyetçiliklere mesela tatbikat olarak anlamaya çalışalım, düşünmeye çalışalım. Doğrudan Reis-i Cumhur'un şahsına hücum ediyorlar. Niye? Bulunduğu partiye hücum yok da şahsına hücum var. Niye? El cevap. Çünkü şahsiyetçilik. Onun şahsını çürüttüğün anda dağılır o. Ama bir şahsı manevi olsaydı öyle olmazdı. Şimdi bütün dünyadaki dinsizlerin, dünyada da sadece Türkiye içinde değil bu. Direkt Avrupa Birliği'nde, Amerika'nın da, İsrail hedefinde kim var? Şahsı manevi mi var, şahıs mı var? Niye? Çünkü şahıs ben varım diyor da ondan dolayı. Anladık mı? Bak bunlar Risale-i Nur'da Üstad bunları 100 yıl önce keşfetmiş sermiş. Siyasetin programı. Eğer ehli iman bunu anlamazsa, şahsiyetçiliğe devam ederse devam etmez. Edemez. Çünkü küfrü mutlakın şahs-ı manevisi devam ediyor. Şahs-ı manevi devam ediyor. Ama tabii bazen onlarda da bir tekelcilik oluyor şimdi olduğu gibi. O tekelciliğe geçseler iyi olur. Yıkılmaları, parçalanmaları kolay olur. Ama şahs-ı manevi safvetini devam ettirse yıkılmaz. Maalesef. Onun için dikkat edin. Nasıl yıkılır? Şahs-ı manevi ehli imanın şahs-ı manevisi koyulur. Külli hakikatin suretini çizdik. Artık herkes nasıl anlarsa mevzuyu.